Merhabalar sevgili oğlaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili oğlaklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Niyetinizi açılımlarımıza başlayacağız. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle bir niyet aldık. Haziran 2025 açılımıdır. Bilginize sunarım ve şöyle sizlere de göstereceğim fincanımın içerisine. Evet, lütfen odaklanın. Evet. Harikasınız. Her şey çok net fakat karmaşık arkadaşlar. Son zamanlarda nereye yetişeceğiniz konusunda biraz zorluklar yaşadığınızı görüyorum. Birisi bir şey istiyor, sonra daha farklı bir sorun olmaya başlıyor, sonra daha değişik sorunlarla devam ettiğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Tabii ki burada sorumlulukların üzerinizde çok fazla olması ve çok ağır olması biraz sizi germiş olabilir ya da bu süre içerisinde sizi yormuş olabilir. Diyorsunuz ki nereye gitsem bir şey çıkıyor, ne yapsam bir şey oluyor ve ben hani kendimi bir anda iş yaparken buluyorum dediğiniz durumları sürekli sık sık yaşıyor olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Sorumluluk sahibi olmayı başaran insanlara çok fazla sorumluluk yüklerler. O yüzden sevgili oğlak burçlarının da kaderi maalesef böyle olabiliyor sevgili dostum. Ve senin de burada böyle bir durum içerisinde var olduğunu da gösteriyor. Arkadaşlar, hanede aile yakınlarından belki kardeşinizin eşi ve kardeşiniz olabilir ya da kaynınız ve eşi olabilir ya da işte görümcedir bilmem ne falan filan. Eşiyle alakalı sıkıntılarını sizlere söyleyebilirler. Aile içerisinde birinin eşiyle birlikte münasebeti sizlerin ailelerine de sıçrayabilir ve bu konularla alakalı derin düşünceler yaşayabilir ve bu konularla alakalı çok fazla ilgilenmeler yaşayabilirsiniz. Ya da arayı bulmak, barıştırmak ya da temelli ayrılmalarını istemek, bu gibi durumlarda olabilir. Bu iki taraf için de gerçekten zorlu bir süreç varmış. Bu da herkesin hanesine yansımış diyor. Arkadaşlar, böyle sıralı ip gibi dizilen insanlar görüyorum ben burada. Bu insanların sıralı bir halde olması görgüyü gösterir. Görgü, saygı duymak, saygı göstermek, iyi insan olmak, yapılanı doğru bir şekilde idare etmek ve işleri titize alabilmek, titizlikle yapabilmek, yani bu gibi durumları gösterir. Ya da olacak şeyleri, projelerinizi sıraya koymak gibi bir durumunuz varsa, yapacağınız işlerle, insanlarla alakalı işleriniz varsa bu işlemlerde Birlikte yapacağınız şeylerde sırasıyla yapmış olduğunuz bir projeleriniz varsa onları da yapabileceğiniz durumları da bizlere gösterir. O yüzden bazı işlerinizi gerçekten hani titizlikle yapmaya çalışabilir, bunlarla alakalı uğraş verebilirsiniz. Bu gibi durumlar söz konusu olacaktır. Ayaklarınızı uzatmışsınız, ayaklarla alakalı bir sıkıntınız mı var ya da işte bel olabilir, bel, boyun, ayak. Yani ben bu tür yerlerde çeşitli ağrılar yaşadığınız konusunda bir düşünce düşünüyorum. O yüzden şöyle söylemek istiyorum. Biraz kendinizi gevşetmeye bakın ya da hani hafif sporlarla vücudunuzu taze tutmaya çalışın. Çünkü burada bu gibi durumlar söz konusu olacaktır. Benim de mesela şu an kızım hasta gerçekten ve herkesin yakalandığı bir hastalık, çocukların özellikle yakalandığı bir hastalık. Herkesin bu konularla alakalı bence biraz çocuklarını daha böyle koruma evresine geçerse daha iyi olur. İnanın 2 gündür uykusuzuz ve ben nasıl fal videosu çekiyorum şu anda bilemiyorum. O yüzden yani bence dikkat edin çünkü bu hastalık genel itibariyle çocukları el alıyor. O yüzden yapabildiğiniz kadar, yani elinizden ne geliyorsa yapmaya çalışın demek istiyorum. Ve şöyle sevgili dostlar, evet, isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si, İstanbul'un İ'si, Edirne'nin E'si, Şanlıurfa'nın Ş'si ve bu dört harften birisi varsa isminde veya soy isminde. Evlilik konularıyla alakalı güvensizlikler yaşadığınız durumlar olabilir. Allah korusun, belki kendi evliliğiniz var, bu konuda güvensizlikler yaşıyor. Güven, sadakat konularında zedelenmeler olmuş olabilir. Ya da yani hiç evli değilsiniz, evlenmek istemiyorsunuzdur. Yani ben kimseye güvenemiyorum maalesef, evlilik konularını ben hep rafa kaldırıyorum dediğiniz konularda olabilir tabii ki sevgili oğlaklar. Yani burada evlilik, partner olma, işte flört ya da işte daha farklı konularda biraz daha geri planda olabileceğiniz durumlar olabilir. İş hayatınız, iş yaşamınız ya da tamamıyla birlikte el birliğiyle yapmış olduğunuz bir işte 3 kişiyle aranızda bazı münasebetler yaşanılabilir. 3 kişi dediğim yani bu biri siz, 2 kişi de karşınızdaki insan. Bu kişilerle alakalı yaşamış olduğunuz sorunlarda elinize sopa almışsınız. <laughs> Yani bir şeyi artık disiplin etme durumuna geleceğinizi gösterir. Yani ben bu işi disipline ediyorum ve olabildiğince artık tüm her şeyi, tüm sorumluluğu kendi elime alarak hani bunu daha düzenli bir hale getirmek, daha iyi ve iyileştirici bir halde olabilmeyi sağlamaya çalışacağınız durumlar olacaktır diyor burada. Bir kişi sizi aldatmaya çalışmış fakat bu konuda yakalanmış ya da yapamamış. Yani aldatmak dediğimiz illaki ilişkilerle alakalı değildir.
Bir ürün alırsınız, o ürün yani istediğiniz gibi çıkmaz. Belki mahkemeye başvurdunuz o ürünle alakalı bilmem ne, bunlarla alakalı belki size geri dönüş yaptı. Belki tazminatınızı vermemek için çeşitli şeyler, uydurmalar yaptılar. Mahkemeye verdiniz, kazandınız. Yani artık hani bunlarla alakalı konuları siz çeşitlendirebilirsiniz. Tabii ki Oğlak Burcu kolektif bir açılım olduğu için lütfen kendinize uyan tarafları almanızı sizden rica ediyorum. Akrep Burcu ile alakalı durumlar gündeminizde olabilir. Akrep Burcu etrafınızda birileri varsa bu konuda bir kişiyle alakalı bazı durumlar söz konusu olacaktır. Yan yana gelip konuşma, belki olay varsa tartışma gibi durumlarda mevzu bahis olacaktır diyor burada. Eğitim hayatınızla alakalı bilgiyi edinme, bilgiyi elde tutma, eğitim hayatına devam etme ya da yarım kalmış eğitimlerin devamını sağlayabilme gibi durumlarınız varsa eğer bu konuları tekrar yeniden ele alabilirsiniz. Belki açıktan okumak, belki farklı bir meslek okumak ya da işte kurslar, öğrenilecek şeyler, alanlar artık ne varsa bunları kullanabilirsiniz. Oğlak Burcu bilgiye aç burçlardır. Bilgiyi çok severler. O yüzden sizler de böyle bu gibi donanımlarla ilgilenmek, daha donanımlı hale gelebilmek gibi durumlarla ilgilenebilirsiniz. Bazı şeylerde kendinize sanki böyle kredi yöntemi varmış gibi, yani sizin bir skalanız var arkadaşlar. Bu insanlarla alakalı bakın. Hani başka bir şeyle alakalı değil, insanlarla alakalı. Herkese bir kredi veriyorsunuz. Yani diyorsunuz ki eğer hani eksiye düşersen benim için artık borcu ödenemez bir hale gelmiş bir insan olarak görünürsün diyorsunuz. Ama devamlı bir şekilde kendini iyi bilen, sorumluluk sahibi olabilen ve hani daha iyi bir şekilde o harcama kısmını oluşturabilen kişilerse işte onlar benim başımın tacı diyorsunuz. İşte bu kredili sistemi insanlarda bir şekilde şey yapıyorsunuz. Sanki puanlı sistem, biri bir şey yapıyor 10 puan, biri bir şey yapıyor eksi 10 puan. Yani bu gibi durumlarda insanlara belli başlı skalalar, sınırlar belirlediğinizi görüyorum dostlar. İşte bu sınırlar aşılırsa olacak konular konusunda hani siz diyorsunuz ki evet bu insan eğer artık hani benim vermiş olduğum sınırı aşarsa artık yollarımızı ayırabiliriz. Çünkü iki kişiyle alakalı yollarınızı ayırıp ayırmama konusunda bazı fikirsizlikler yaşadığınız durumlar olabilir. Tam olarak ne olduğunu bilemiyorum ama ben burada işte o kredili yöntemi kullanacağım diyorsunuz. Arkadaşlar burada bir mezar görüyorum. Mezar ziyareti yapılabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda burada şöyle söyleyeyim sizlere, bir atın başını görüyorum artık arkadaşlar. At başı tahminimce Yani siyah renkli ve daha kemik suratlı bir at olarak düşünüyorum ben bunu. Yani bu da güçlü bir at olduğunu gösterir. Muradınıza güçlü ve erdemli bir şekilde ilerleyeceğiniz, mertçe ilerleyeceğiniz durumlar söz konusu olacaktır. Arkadaşlar çocuklarla alakalı konular gündeminizde olabilir. Belki 3 çocuğunuz var. Eğer 3 çocuğunuz varsa bakın, 3 çocuğunuz varsa 3 çocuktan bir tanesiyle çok fazla ilgilenebilirsiniz. Ya da 3 çocuktan bir tanesi aralarında çok daha değişiktir. Sürekli sorun yaratan bir çocuktur. Bu kişiyle ilgilenebilirsiniz. Sadece bunu söylemek istiyorum. Ve şimdi de bir tabağıma geçelim. Tabağımızda neler var onu da söylemek istiyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Vermiş olduğunuz destekler ücretsizdir. Bunu da bilginize sunmak isterim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah güzellikler sizlerle olsun demek istiyorum. Ve şöyle sizlere de tabağımı hemen göstereyim. Onun da yorumunu tabii ki yapacağım. Dilerseniz sizler de. Ve şöyle bir baktığımda arkadaşlar burada büyük bir at nalı görüyorum. At nalının içerisinde bir küre var. Şimdi yani şöyle tuttuğumuzda siz de fark edeceksiniz. Bu bir at nalı arkadaşlar. Ortasındaki küreyi gördünüz. Peki bunun anlamı nedir? Bazı nazarlara geldiğiniz durumlar olabilir. Şimdi yuvarlak insanın yaşam formunu, yaşam enerjisini, yin yang teorisini ortaya koyan bir yapıya sahiptir ve sembolik bir harekettir. Dünyevi işlerle alakalı durumlar olabileceğini de gösterir. Yani insanlar tarafından çok fazla nazara geldiğiniz durumları söylüyor bizlere. Yani bu nazara gelme, işinizle alakalı durumlar hayatınızda birçok karmayı getirebilir. Yani nazar size karma getiriyor arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Yaptıklarınızı henüz olmadan kimseye söylemeyeceksiniz. Yapacaklarınız, planlarınız, hayalleriniz ne varsa bir tık daha kendinizi gizli tutarsanız daha iyi sonuçlar alabileceğinizi düşünüyorum. Ya da aynaya bakarken sürekli kendinize aşırı derecede hani maşallah demeden övgüler yağdırmayın. Kendi kendinize de nazar değdirirsiniz. O yüzden bu tür durumları kendinizce yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha iyi bir durum istiyorsanız eğer evinizde tütsüler yakabilirsiniz. Ben genelde defne yaprağı ya da işte adaçayı kullanıyorum ki kokuları çok iyi olur diye. Ama siz isterseniz ikisinden birini ya da sandal ağacı kabuğu kullanabilirsiniz. Eğer bereket istiyorsanız tarçın tütsüleyebilirsiniz. Bu gibi durumlarda Dualarınızı okuyarak evinizde gezdirin tütsüyü ve sonra camları açın ve kötü pis nefis ne varsa hepsi çıksın gitsin. Arkadaşlar uzun bir yola kendinizi planladığınızı görüyorum. Burada uzun bir yolculuk, uzun bir süreç. Fakat hani bu yolculukta trafik fena. Bayram yolculuğu mu yapacaksınız artık bilemiyorum ama o kadar çok araba var ki peş peşe dizilmişler gerçekten. Zorlu gidilecek bir yol olarak görünüyor ama yola çıkacaksınız arkadaşlar. İsminize veya soy isminizde. Aa, bir dakika, çok özür dilerim. Burada Mayıs yazıyor. Çok ilginç. Mayıs yazıyor arkadaşlar. Yani şu anda zaten Mayıs'tayız. Mayıs'tayız gerçekten. Ve Mayıs ayında sizi sürpriz olaylar bekliyor. Bakın Haziran açılımı yapıyorum ama burada Mayıs yazıyor. Yani demek ki Mayıs ayında sizi bekleyen bazı durumlar olabilir. Şimdi burada hani çember görüyorum. Hani feleğin çemberinden geçtik durumu olur ya, belki bu ya da çember aynı zamanda yüzükle de ilişkilendirilebilir. Evlilik, evlilik yapma, evlilik yapacağınız insanı hayatınızda Mayıs ayında bulabilme gibi durumlarında var olabileceğini gösteriyor. Yani Mayıs sizi şaşırtarak bitecek belli ki. Mayıs sizi şaşırtıyor arkadaşlar. Güzel gelişmeler, güzel sonuçlar var diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Bir de arkadaşlar birileri sizi yalnızlaştırmaya çalışırken kendisi yalnızlaşmış. Yani o size bir ceza verdiğini düşünüyor belki ya da işte sizi yalnızlaştırarak kendini daha da iyi bir şekilde göstermeye çalışan birisi eğer yanılıyor. Çünkü kendisi çok yalnız. O cezayı kendisi çekiyor, merak etmeyin. Siz belki bunu görmezsiniz ama neticesinde böyle bir durum olduğunu da bilmenizi istiyorum. İlahi adalet diye bir şey vardır. Sizler bunu karşı taraftaki kişilerden göremezsiniz. Çünkü hiç kimse evinin kötü durumunu dışarıya yansıtmaz. O yüzden sizler de bu konularda içinizi ferah tutun. İlahi adalet gelir. Herkes ne yapmak istediği yerde oradan yaralanır. Böyle bir durum söz konusu. Ve şöyle kartlarımla devam ediyorum sizler için. Ve burada diyor ki kırgınlığı bırakman lazım. Kendini ve başkalarını affetme durumları olabilir diyor. Böylece kalbinde huzuru yeniden kurabilir ve yeniden sevebilirsin. Şimdi ben mesela söylüyorum, bana kızıyorsunuz. Hani diyorsunuz ki affetmek, nasıl affedelim, işte bunu bunu yaptı falan diye. Arkadaşlar hani şöyle bir durum vardır. Affetmek Allah'a ait bir durumdur. Yani bizler kimiz ki? O yüzden yani yapacağınız şeylerden bir tanesi, kişiye söylemek zorunda değilsiniz. Küslüğünüzü devam ettirebilirsiniz ama en azından şunu yapabilirsiniz. Ben içimden bu kişiyi affettim ve benim üzerimdeki olumsuz enerjileri ve blokajları kaldırdım diyerek olumlama yaparak affetme enerjisiyle hayatınızdaki çoğu şeyi kurtarabilirsiniz. Bu size daha iyi gelecektir. Bakın deneyin. Çok rahatlayacaksınız gerçekten. Kendinizi şımartmaya bakın, dinlenmeye zaman ayırın. Çünkü dinlenemiyorsunuz ve sürekli çalışır haldesiniz.
Bedeninizin ve zihninizin rahatlaması için bir süreliğine sessizliğin size iyi geldiği durumlar olabilecektir. Dedi ki uzun yol var, belki de inşallah tatile çıkarsınız da böyle bir rahatlarsınız arkadaşlar. Sevmek, kalbinizi açmak veya duygusal bir akış yaşamak için uygun bir zamanda olduğunuzu bilmeniz lazım. Aa bakın şimdi Mayıs ayında dedik çember var dedik. Feleğin çemberinden geçiyoruz dedik. Evlilik olabilir dedik. Burada bazı şeyleri bizlere gösterdi gerçekten. Hadi bakalım güzellikler olsun. Belki de evlilik hayatınızda müthiş düzelmeler başlayacak. Bu gibi durumlar olabilir. Mayıs ayı olumlu olumsuz ne varsa sizleri şaşırtabilir arkadaşlar. Ki tabağımda da öyle dedi. Kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklamaya çalışın. Hepimiz zaten kendimizi biliyoruz. İsmimizi, soy ismimizi biliyoruz. Ama ne yapmak istediğimiz konusunda bir fikrimiz yok. O yüzden ne yapacağız? Biz bu konularda artık Freud'un söylediği gibi psikanalize ne der? Sen bu dünyaya niye geldin? Neye amaçlıyorsun? Ne yapman gerekir? Neye yönelmen gerekir? Sen niye varsın sorularını bir kendimize sorarak bunun neticesinde kendimizce yeni şeyleri ortaya çıkarabilmeyi sağlamaktır. O da kendi yolumuzu bulabilmekle alakalı bir durum olabileceğini de söylemek istiyorum. Peki şimdi sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji verecek. Vermiş olduğu bu enerji Haziran ayının size karşı verdiği ve sunduğu bir anahtar olarak nitelendirebiliriz. Ve şöyle bir kartlarımı ben karıştırdım ve sonrasında sizin için kartlarımı seçmeye başlıyorum. Bu birinci kartım. İkinci kartım, bu da üçüncü kartım. Hadi bakalım hangi kart kendinizce seçmek istiyorsanız şöyle bir odaklanın bakalım. Ben de ilk kartta başlıyorum. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun bu konuda güzel gelişmeler var. Düşündüğün kim varsa o da seni düşünüyor. Demek ki telepatik bağlar kurduğunuz bir dönemdesiniz. O yüzden kimi düşünüyorsanız merak etmeyin, onlar da sizi düşünüyor. İkinci kartı seçenler, bakın sabahtan beri anlattığım şeyi söylüyor burada. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarda yaşıyorsan ders almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsizce kötü davrananları içinden affet. Bakın içinden affet diyor. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin ve arınmaya niyet etmelisin diyor. Bakın size demek ki karma yaratan şeylerden birisi, bakın ne demiştik? Birincisi nazar dedik. İkincisi ne dedik? Affetmeme enerjisi karmaları yaratır. Karmalardan kurtulmanın en güzel yolu affetmektir. Ay yemin ediyorum bakın ağzımdan çıkan her bir şeyi kartlarıma dökülüyor bu kadar Söyleyebilirim. Bakın ilk kartta ne dedim? Telepatik bağlar olabilir. Bakın çıkan kartıma gördünüz mü arkadaşlar? Ne diyor? Telepatik bağlar ve rüyalar diyor. Rüyalarına ve sezgilerine kulak vermelisin. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştirmeye bak. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelir ve merak ettiklerini böylelikle öğrenirsin. Yani çıkan kartlar, söylenilen şeyler gerçekten birbiriyle o kadar güzel bağlantılar kuruyor ki. Yani bu konularda gerçekten güzel bir süreç içerisinde olacağınıza inanıyorum. Haziran ayı yaz ayıdır. Yaz ayları bize güzellikler getirir. Sizlere de getirsin. Ve sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay burcu oğlak olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.